152. Tadım testimizde efsane bir içecek deneyeceğiz arkadaşlar. Bunun daha önce ben tadına baktım. O yüzden efsane diyorum. Normalde bunu da açıp içecektim fakat dayanamadım. Daha öncekileri içtiğim için çok pişman oldum ve bu sefer dedim ki hayır, bu sefer bunu videoda açacağım. Arkadaşlarıma da göstereceğim dedim ve sabrettim, açıp içmedim. O yüzden şimdi hep beraber açacağız. Bu arada bunun özelliği ne? Bu parçacık diyor ya, ananas parçacıklı. İçerisi arkadaşlar ananas parçalarıyla dop dolu. Ben bunu böyle geniş ağızlı bir pipet daldırıyorum. Ve yani geniş pipetlerden daldırıyorum. Ve o ananas parçalarını o kadar güzel alıyorsunuz ki muhteşem. Bana hak vereceksiniz. Bu arada ben bunu file marketlerden aldım. Ay, fiyatını hatırlamıyorum. Neyse, fiyatını hatırlamıyorum. Eğer hatırlarsam açıklamalar kısmına yazarım. Şöyle hemen açayım. Aa, çalkalamayı unuttuk. Şöyle çalkalayayım biraz. Bakın şimdi o kadar güzel ki. İki tane bardak getirdim ama iki tane bardağa gerek yok. Şöyle ananas parçalarını görebilirsiniz. İçerisi ananas parçacıklarıyla dolu. Eğer pipetle içerseniz inanılmaz keyifli oluyor. Böyle lüp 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 o ananas parçaları ağzınıza geliyor. Böyle hem içiyorsunuz, yani hem ananas suyu içiyorsunuz hem de ananasın kendisini gerçekten yemiş oluyorsun. Bakın şurada bile var, gördünüz mü parçayı? Şimdi hemen içiyorum. Hadi bakalım. Çok güzelsin sen. Muhteşem. Değerlendirmem muhteşem. Ben bunu sadece file marketlerde gördüm bu arada. File marketlerde BİM'e aitmiş sanırım. Ben de yeni öğrendim. Bakın şöyle ananas parçacıklarına bakın. Çok güzelsin sen. Ben bundan böyle bir kasa falan alıp stoklamak istiyorum. İçerisinde gerçek meyve olduğunu görünce ben böyle şeyleri seviyorum. <laughs> Bakın ananas parçalarına bakın. Elime dökeceğim ama bakın şimdi. Bakın yani çoğunu içtim. Ona rağmen bayağı bir içerisinden ananas çıkıyor. Yani bu ne ki? Şuraya kadar falan herhalde ananas dolu. Ve bayağı da bildiğiniz ananas parçası arkadaşlar. Öyle şey değil yani. Hani şeker yaparlar da ananas tadı verirler. Öyle bir şey yok. Gerçekten ananasın kendisi var. Muhteşem. Değerlendirmem zaten muhteşem. Hemen şöyle elimi sileyim. 153. Tadım testinde görüşmek üzere arkadaşlar. 153. Tadım testimizde ne deneyeceğiz? BİM marketlere yeni gelmiş bir ürün deneyeceğiz. <laughs> Hoşçakalın.